Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları ilk bölümden itibaren beğenilmiştir değerli izleyicilerim. Halil İbrahim Ceyhan ve sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Beğenirseniz daha çok paylaşımı görebilirsiniz değerli izleyicilerim. Videolarımı severek izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.